Karabük'ün Eskipazar ilçesine bağlı iki köyde çok sayıda kişi sudan rahatsızlandıkları gerekçesiyle hastaneye başvurdu. İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri köyün su deposundan incelenmek üzere numune aldı. Eskipazar'a bağlı Karahasanlar ve Üçevler köyünde 5 gün önce içme suyunu kullandıktan sonra rahatsızlanan çok sayıda kişi, ishal ve mide bulantısı şikayetiyle hastaneye başvurdu. Bu kişiler tedavilerinin ardından taburcu edildi. Köy muhtarlarının verdiği bilgi üzerine İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri, 5 köyün içme suyunu karşılayan depo ile vakaların görüldüğü iki köydeki çeşme suyundan numune alarak incelenmek üzere Halk Sağlığı Laboratuvarına götürdü.
Şunun içine biz girebilmemiz lazım.
5 muhtarlık da buradan içiyor.
Tamam. Üç evlerle sizde mi gözüktü şey?
Üç evlerden bizde.
Tamam.
İşte sudan şüphelendik. O yüzden içmiyoruz yani, içmiyoruz yani. Şey yapıyoruz.
Peki su ihtiyacını nasıl gideriyorsunuz?
He?
Su ihtiyacınızı nasıl gideriyorsunuz?
Hazır su içiyoruz, hazır su. Ha.
Kaç kişi var bu köyde rahatsızlanan?
Aşağı, hapis kuyunun aşağı bir yarısı var ya. Epey var yani.
Böbreklerin kan tahlilinde bile çıktı, böbreklerin su içmediğin için şey diyor, kötü diyor adam.
Tamam.
Burası ne mevki olarak geçiyor? Kıranköy Kaynak.
Kıranköy. Kıranköy.
Kıranköy Kaynak.
Burayı DSİ mi yaptı?
Özel idare. Tahliyeleri de gösterebilirim ben size de çamur şu anda oraya gidemezsiniz.
İçerideki borular falan hep bastı.
Suların debisi azaldığı zaman
Düşme abi, düşme.
Bunun yüksek olması benim köyümün avantajına geliyor.
Numune alma musluğu olması lazım burada. Numuneyi oradan almamız. Yani şunun içine biz girebilmemiz lazım.
Özel idare.
5 muhtarlık da buradan içiyor.
Tamam. Üç evlerle sizde mi gözüktü şey? Bu.
3 evlerden bizde.
Tamam. Sizin köy ne tarafta? Üç evler o tarafta mı sizin köy?
Üç evleri geçince bizim köy.
Heh. Heh, tamam. Biz de sizin köy de bu tarafta mı diye düşündük de.
Değil, değil.
Heh, tamam.
Sen kitle.
Yani mümkünse yaptırabilirseniz bunları biraz daha yükseltin.
Ben dedim ya.
Orada ne yapıyorlar bunları?
Şey yapıyoruz. Onun için iki tane alalım.
Öbür köyde gelecek misiniz?
Çeşme ismi yazalım.
Hmm.
Ben dedim ya. Orada ne yapıyorlar?
Arafa günden önce başlamış birkaç kişi de.
Zaman başladı.
Bayramda da birazcık çoğalmalar yaşandı. Tabii biraz yoğunluk vardı. Komşu köyümüzde de üç evlerde. Sudan olduğunu düşünmüyoruz. Aynı sudan 5 muhtarlık içiyoruz. Diğer Köyceğiz'de yok, Çavuşlar'da yok, Yayalar'da yok, Hanköy'de yok. Hani birazcık yoğunluğu üç evlerle Karahasanlar'da yaşandı. Ben bunu düşünmüyorum sudan olduğunu. Bayramlaşmalar çok oldu. Dışarıdan gelenler çok oldu. Ben ona yoruyorum. Tahlillerimizi aldık, numunelerimizi aldık. Ondan sonra hani cevap verebiliriz. Ben sudan değil veya sudan diye bir cevap veremeyiz şu anda.
Şu anda bu ishal vakaları hala görülüyor mu?
Görülüyor.
Peki bunun için herhangi bir önlem alındı mı köyde?
Köyde ben şu anda anons yaptırdım.
Mesela su da içiliyor mu şu anda?
Su içmeyin dedim. Anons yaptırdım. Suları şu anda tahlil sonuçları çıkasıya kadar suları içmeyin dedim. Hani onu bir ihtimal olarak düşündük bakalım.
Peki suyu ihtiyacı nasıl karşılıyorsunuz?
Suyu kaynatarak kullanıyorlar. Hazır su kullanıyoruz. Zaten çoğu evlerimiz yine de hazır su kullanıyor. Normalden çeşmeden içmiyor. Sonuçlar bir haftaya çıkar. Ondan sonra da bize anons yaptırırız, içilebiliriz, içebiliriz diye.